Bugün bildiğiniz üzerine AK Parti İl Başkanı Sayın Mestan Özcan'ın karne dağıtımı ile ilgili hususunda bir başvurumuz oldu. Burada Sayın Mestan Özcan devlet yetkisi kullanarak, devlet görevlisi yetkisi kullanarak, kendi yetki sınırlarını aşarak bir karne dağıtım işi yapmıştır. Türk Ceza Kanunu'nun ilgili maddelerine göre suç işlemiştir. Ama aynı şekilde bu bilgileri temin eden okul müdürü de aynı suçu işlemiştir. Yine burada ihmali görünen, kontrol görevlerinde ihmali görünen ilçe ve il milli eğitim müdürleri de burada bu işe ortak olmuşlardır. Bu konuyla ilgili savcılığımıza Türk Ceza Kanunu'nun ilgili maddelerini belirten bir dilekçeyle suç duyurusunda bulunduk. İl ilçe başkanı ve avukatımızla birlikte savcılığımıza bu dilekçemizi verdik. Biz bu konuda Türk yargısına güveniyoruz. Bağımsız Türk yargısı bunun gereğini yapacaktır. Sonucun takipçisi olacağız. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada bir iki hususa daha değinmek istiyorum. Bu Sayın Mestan Özcan'ın yaptığı ilk iş değildir. Daha önce de buna benzer girişimleri olmuştur. Biz kendisini uyarıyoruz. Siz bir devlet yetkilisi, devlet görevlisi değilsiniz. Bir siyasi partinin il başkanısınız. Buna göre hareket edin. Siyasi parti il başkanının yetkileri neyse onları kullanın. Ve bir şey yaptıktan sonra da kendinizi temize çıkarmak için bunu masum bir hareket gibi gösterme alışkanlığınızdan vazgeçin. Biliyorsunuz Sayın Mestan Özcan'ın burada Tekirdağ İstanbul yolu üzerinde de çıkışta, Tekirdağ çıkışında bir köfteci dükkanı var. Ve şu anda Tekirdağ'da sadece hizmet veren tek köfteci dükkanı. Komşusu aç yatarken, aynı işi yapanlar dükkanları kapalıyken kendi dükkanını açık tutarak bir şekilde nüfuzunu kullanarak bu işleri yapmasını da kınıyoruz. Bu konuda da madem o kadar duyarlı kendisi, yetim hakkından bahsediyor, yetimlerden bahsediyor. Bu kadar duyarlı olan bir insanın diğer konularda da duyarlı olmasını bekliyoruz. Biz asla insanlara yardım edilmesinden, öksüz ve yetimlerin sevindirilmesine karşı çıkan bir hareket içerisinde olmayız. Asla olmayız. Biz de aynı şeyleri yaparız ama usulüne göre yapmak lazım. Sadece 3 tane yetim yok Tekirdağ'da. Bunu da bir hatırlatmak istiyorum.
Ve kınıyoruz bu davranışını. Hoş bir davranış olarak görmüyoruz. Sonucu bekleyeceğiz arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum hepinize.
Başkanım, okul müdürünün hakkında hani suç duyurusunda bulundunuz da Mestan Özcan onun hiçbir haberi yok dedi. Bir belgeniz var mı okul müdürünün verdiğine dair?
Ona yargı karar verecek. Biz gerekli şeyleri sunduk. Bekleyeceğiz. Savcılığa gerekli belgeleri sunduk. Yargımız karar verecek.